Herkese merhaba. Meraklıları için yeni bir inceleme videosuyla tekrar beraberiz. Bu videomuzda güncel Renault grubu araçlarda gördüğümüz orijinal balık sırtı antenin incelemesini gerçekleştireceğiz. Renault Megane üç aracımda kullanmak üzere orijinal balık sırtı anteni temin ettim. Bu antenler her ne kadar güncel araçlarda kullanılsa da bir önceki nesil olan Megane üç ve Fluence modellerine de uygunlar. Kendi aracım platin gri renkte. Aldığım anten ise gördüğünüz gibi nardo gri renkteydi. Anten kapağını aracımın gövde renginde boyamak için yerinden sökerken bu videoyu çekip sizlerle paylaşma fikri aklıma geldi. Hem kapağın nasıl söküleceğini göstermek hem de antenin içerisinde ne var bunları görüp meraklılarıyla paylaşmak için videoya başladım. Antenin üst kapağını gövdeye sabitleyen altı tane tırnak var. Alt taraftan bu tırnakları kurtarıp kapağı yerinden çıkartabiliyoruz. Bu şekilde çıkartıp kolaylıkla boyama işlemini yapabilirsiniz. Antenin fiziksel yapısına değinecek olursak, altını çevirdiğimizde tabanda, anten dibinde ve çerçevede sızdırmazlık elemanı olarak contaları görüyoruz. Antenin uzunluğu on beş santim, derinliği yedi santim ve yüksekliği ise yine yedi santim olarak tasarlanmış. Anten dibi kare yapıda ve bir buçuk santimetre kare ölçüsüne sahip. Anten dibinde sabitleme işlemi için bir vida görüyorsunuz. Araç üzerindeki antene bağlı olan somunu söküp bu anteni yerine takıp o somunu tekrar buraya geçirdiğimizde sabitleme işlemi tamamlanmış oluyor. Anten içerisinden dört adet kablo çıkıyor. Tabi bu antene göre değişiyor. Bunun için hemen parça kodunu vereyim. Yanlış anlaşılma olmasın. iki yüz seksen iki sıfır altmış dört beş yüz seksen beş Rize parça koduna sahip bendeki anten. Farklı parça kodları farklı kablo yapısına ve renklere sahip. Ürünü satın alırken bunu dikkate alırsınız. Elimdeki antende bulunan bu dört kablo uçlarında birisi beyaz, birisi kahverengi, ikisi de lacivert olmak üzere dört tane soket barındırıyor. Beyaz soket radyo antenine ait, kahverengi soket G S M antenine ait, lacivert soketler ise G P S antenine ait soketler. Ben şimdilik aracımda beyaz soketi yani radyo soketini kullanacağım. Aracımda Carminat TomTom veya R-Link sistemi olmadığı için diğer soketler şimdilik boşta duracak. Burada şunu sorabilirsiniz. Madem kullanmayacaktın niye bu anteni satın aldın diye. İleride orijinal multimedya sistemini aktif hale getiririm düşüncesiyle her seferinde anteni sök tak olmasın diye dolu bir anteni temin ettim. Antenden çıkan kablo yetmiş santim uzunluğunda. Anteni tavana bağladıktan sonra kabloları sağ arka C sütununa uzatıp orada bulunan anten soketi karşılığına elimdeki erkek soketi takacağım. Bu arada ek bilgi olarak Bu soket yapısının fakra olarak isimlendirildiğini belirtmek istiyorum. Her soket renginin ön tanımlı olarak bir görevi var. Yani beyaz renkli soket universal olarak her zaman radyoda kullanılıyor. Kahverengi soket G S M antenlerinde kullanılıyor. Lacivert soketler ise G P S hatlarında kullanılmak üzere tanımlanmış. Farklı görevler için tanımlanan farklı renkte soketler de mevcut. Tek fark renkte mi? Hayır. Şöyle soketlere baktığımız zaman soket üzerindeki çentiklerin de renge göre farklı olduğunu görüyoruz. Mesela radyo anteninde çentikler yukarıdayken G P S anteninde çapraz şekilde olduğunu görüyoruz. Yine meraklıları için kablonun da R G yüz yetmiş dört kodlu koaksiyel kablo olduğunu belirtmek istiyorum. R F sistemlerde kullanılan elli ohmluk koaksiyel bir kablo burada mevcut. Araç üzerinde bulunan hali hazırdaki anten kablosu da R G yüz yetmiş dört koduna sahip. Antenin fiziksel yapısı bu şekilde. Merak ettiğim için içini de açıyorum. Antenin iç kapağını yedi tane vida tutuyor. Antenin tüm vidalarını söktüm. Şimdi ince uçlu bir tornavidayla üst kapağı yukarıya doğru kastırıyorum. Çünkü vida yuvalarını geçmeli yapmışlar. Çekince direkt gelmiyor. Ve üst kapağı alıyorum. Antenin iç yapısı görsel olarak oldukça güzel tasarlanmış. İçini merak ediyordum. Sizlerden de merak eden varsa antenin içi bu şekilde. Ön tarafta şu sivri ucu ön kabul edersek G P S antenini görüyoruz. G P S anteni en öne konumlandırılmış. Onun hemen üstünde G S M antenini görüyoruz. R-Link'teki G S M sistemi ülkemizdeki araçlarda galiba aktif değil. Güncel durum nedir bilemiyorum. I M E I kaydının üreticiye olan maliyetinden dolayı R-Link birde hatta R-Link ikide bu sistem maalesef aktif edilmemiş. G S M anteninin hemen sağında yavru ağzı parçalar üzerine sarılmış telleri görüyoruz. Bu da bizim F M radyo antenimiz. Gerek tel kalınlığı, gerekse telin yapısı ve uzunluğu olarak araç üzerindeki standart çubuk antenden çok daha kaliteli olduğunu ilk görüşte anlayabiliyoruz. Yine P C B üzerinde devre elemanları mevcut. Görsel olarak güzel bir anten tasarımı mevcut. Aynı güzellik işleve de yansıyacak mı hep beraber göreceğiz. Antenin iç yapısı da bu şekilde arkadaşlar. Ben merakımı giderdim. Artık kapağı geri kapatabiliriz.
Belirttiğim gibi anten kapağını aracımın gövde rengine boyayacağım. Eğer imkanım olursa anten kapağının boyanma işlemini de kayda alıp sizlerle paylaşırım. Önümüzdeki birkaç videoda anten sisteminde iyileştirme çalışmaları yapacağım. Bu süreci de elimden geldiğince sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım meraklılarının hoşuna giden bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.